Trafik kurallarına uyalım. Trafik kuralları yaya ve sürücülerin yolda giderken uymaları gereken kurallardır. Trafik kurallarına uymak hem bizim hem de başkalarının hayatını korumaktır. Trafik kuralları nelerdir? Işıklı trafik işaret cihazının bulunduğu yerlerden de karşıdan karşıya geçmeliyiz. Karşıdan karşıya geçerken alt ve üst geçitleri, trafik ışığının bulunduğu yerleri, yaya ve okul geçitleri ile trafik polisinin olduğu bölgeleri tercih etmeliyiz. Cadde ve sokaklarda yaya kaldırımından yürümeliyiz. Yaya kaldırımı olmayan cadde ve sokaklarda yolun sol tarafından yürümeliyiz. Otomobilde yolculuk yaparken arka koltukta oturmalıyız. Emniyet kemerini takmalıyız. Yolculuk sırasında elimizi, kolumuzu ve başımızı araç camından dışarıya çıkarmamalıyız. Duran iki aracın arasından karşıya geçmek tehlikeli bir davranıştır. Yolda ve caddede oyun oynamamalıyız. Bisiklete binmemeliyiz. Trafik işaret ve levhalarını tanıyalım. Trafiği düzenlemek amacıyla kullanılan işaret ve levhalara trafik işaret ve levhaları denir. Trafik işaretlerinin ve işaret levhalarının anlamını öğrenmeliyiz. Trafik levhaları 3 grupta incelenir. 1. Uyarı bildiren levhalar. 2. Yasak bildiren trafik levhaları. 3. Bilgilendirme levhaları. Uyarı bildiren levhalar. Genelde içi beyaz, kenarları kırmızı renkli üçgen şeklinde olan levhalardır. Sürücü ve yayaları trafikte oluşabilecek tehlikelere karşı uyarır. Işıklı işaret cihazı. Dikkat levhası. Yaya geçidi. Sağa tehlikeli virajlar. Kaygan yol. Kontrollü demiryolu geçidi. Kontrolsüz demiryolu geçidi. Okul geçidi. Sağa ve sola tehlikeli viraj. Döner kavşak levhası. Yolda çalışma var levhası. Kasisli yol levhası. Yasak bildiren trafik levhaları. Genelde içi beyaz, kenarları kırmızı renkli daire şeklinde olan levhalardır. Sürücü ve yayaları trafikte oluşabilecek yasaklara karşı uyarır. Taşıt giremez.
Bisiklet giremez. Trafiğe kapalı yol. Dur levhası. Bilgilendirme levhaları genelde mavi renkli kare şeklinde olan levhalardır. Bilgi vermek amacıyla oluşturulan levhalardır. Bilgi Alt geçit levhası. Üst geçit levhası. Park yeri. Hastane. Durak levhası. İl sınırı levhası, meskun mahal ilçe levhası. Tek yönlü yol. Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım.